Herkese merhaba değerli dostlar. BIST yüz Ağustos ayından beri ilk çarşambasını pozitif kapattı. Çok önemli bir direnç noktasının üzerinde güzel bir kapanış gerçekleşti. yüz milyarlık hacimle BIST yüzde. Bu oldukça güzel bir hareket oldu bizim için. Önümüzdeki dönem için özellikle çok güzel e, yükseliş beklentilerini birazcık daha perçinlemiş olduğu haberler gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz e, Merkez Bankası'nın e, pozitif e, yapmış olduğu uygulamalar sonrasında birçok yabancı kurumdan da net e, para yönlendirmesi haberleri gelmeye başladı, raporlar özellikle. Şimdi hem kontrol matiğin şöyle kısaca takasını değerlendireceğiz. Arkasından Ereğli bugün önemli bir direnç seviyesini aştı. Önemli bir hacim rekoru ve aynı zamanda e, yabancı girişi gerçekleşti. Onun değerlendirmesini yapacağız ve yabancının en çok sevdiği senetlerden olan BİMAŞ hissesini de şöyle kısaca değerlendireceğiz. Şöyle bizim için en önemli şeylerden bir tanesi neydi? Şuradaki yeşil barın üzerindeki seyahatimiz. Çünkü endeksimiz her zaman bu yeşil barın üzerinde çok güzel yükselişler gerçekleştirdi. Çok önemli dönemlerde bize destek görevi gördü. Önemli trend dalgalarının hep dibinde burası oldu. O yüzden bu yeşili biz çok önemsiyoruz. Burası bizim genelde hareketin başlangıcı olarak yorumladığımız bir nokta. üç gündür bu kademenin üzerine düzeltiyorum. üç seanstır e, bu kademenin üzerinde e, bizi yoğun olarak e, hacmini de koruduğunu da varsayarak söylüyorum bunu. Yukarı yönde bir hareket olgusu oluşturmaya devam etti. Bizim için şöyle baktığınız zaman önemli bir direnç seviyesi olarak uzun zamandır sekiz bin yüz bölgesindeki direncimiz bizi karşılayacak önümüzdeki günlerde ve e, sanki şöyle baktığımız zaman kapanış itibariyle yüzde üçlük bir uzaklığı var buraya. Sanki bu hemen oluverecekmiş gibi gözüküyor. Biz yine de temkinli olmaya devam edeceğiz. Seans arası şey düzeltiyorum. Direnç ve destek, önemli destek arasında şöyle hafif bir ara desteğimiz var yedi bin sekiz yüz yirmi bölgesinde. Ee, akabinde yedi bin yedi yüz kırk bizim için çok önemli destek. Yani bu kademenin altına gelmemesi lazım. Çünkü trendin bozulmasına sebebiyet veriyor ve alt band çok tehlikeli. Yani şu kırmızıya kadar sarkma tehlikesi var. O yüzden burası en fazla e, göreceğimiz dip seviyesi olmalı önümüzdeki birkaç gün içerisinde. Buradan uzaklaştığımız zaman hele ki şu sekiz bin yüz on beş bölgesini yukarı açtığımızda güçlü bir sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz bölgesine doğru hızlı bir hareket gelme olasılığı oldukça artmış durumda. Şimdi niyetimiz önümüzdeki dönemde bunlardan maksimum derecede verim sağlayabilmek olacak. Şöyle kontrolmatikte yüksek bir bedelsiz e, haberi geldi. Hem bedelli hem bedelsiz aynı anda gerçekleştirecek. Hisse için önemli noktalar var. O pivot noktaları çok güzel kullanıyor tahta sahibi. Şu an baktığımız zaman hisse senedinde iki yüz T L bölgesinden başlayan o hızlı hareket sonrasında Bankof hesaplarından sürekli bir satış gördük. Ama kontrolmatiğin genel itibariyle birkaç tane kurum var. Bu kurumlardan yapılan işlemler genel itibariyle birbirine takas yönünde gerçekleşmesi hisse senedinin bu trend bölgesini koruduğu sürece sıkıntı yaratmayacağı izlenimi yarattığı ile ilgili şöyle kısa bir video çekmiştik sizlerle ve şu yeşil noktayı aşağı yönde geçmesini arzu etmediğimizi, bu kademenin altında bozulmanın artabileceğinden bahsetmiştik. Dün buraya bir iğne attı. Seansın sonunda bir toparlama geldi hatırlarsanız.
O anda iki yüz otuz yedi bölgesinin üzerinde kapattırdı. Yani kademeleri hepimizin gördüğünü çok iyi biliyorlar ve bu bölgelerde alıcının dengesinin şaşacağı noktaları da şöyle gördüğünüz gibi stres testleri gerçekleştiriyorlar. Hisseyi aşağı sarkıttılar. Aha dedim, bu kademeyi iki yüz otuz üç bölgesini aşağı yönde kırdıracaklar galiba dedim. Altından iki yüz otuz bir bölgelerinden galiba hızlıca toparladılar yukarı. Önemli olan da yarım gün bakın. Bazı destek bölgeleri kırılabilir, iğne atabilir birkaç saatliğine ama yarım gün dediğimiz yani dört saatin üzerinde bir hacim yaratmadığı sürece o destek kırıldı sayılmaz. İhlal olarak yorumlanır. Bu av peşinde koşan tahta sahiplerinin yoğun olarak kullandığı bir taktiktir. Şimdi biz, e, hisse senedimizde takasını şöyle bakacağız. Düşen olduğu için, e, gün bazında sürekli değişiyor de-, destek bölgesi. iki yüz yirmi yedi bölgesi yarın itibariyle bizim destek seviyemiz olacak. Bu kademenin altına gelmesini arzu etmiyoruz. Bakın bu kademenin altında bozulma şuradaki kırmızı banda hissenin satışının artmasına sebep olur. Yani alıcı azalacak, satıcı artacak demektir. Bu da iki yüz beş seviyelerini işaret eder ki önemli bir trend kaybına sebep olabilir. Hissenin son birkaç günlük işlem seansı özellikle, e, önemli bir hareket algısı yarattı bizde. Şurada özellikle oluşan, şurada görmüş olduğunuz işaret bize yukarı yönlü hareketin tepkisinin güçlü olabileceğine dair önemli işaretler barındırıyor içerisinde. Şimdi iki yüz elli T L bölgesine kadar bir hareket geldi ama bizim yakın zamanda hissenin üç yüz dört bölgesine doğru, yani şuradaki kırmızı trend bölgesine doğru yükselişini tekrar canlandırmasını bekliyor olacağız önümüzdeki günlerde. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Hem şirketin güzel bir sermaye arttırım beklentisi var. Hem şirketle ilgili yakın zamanda yüksek değerli hedef fiyatlar verilmeye başlandı. Hem de haftalık takas analizlerinde, e, önemli kurumlar olarak takip ettiğimiz, özellikle biliyorsunuz Bankof bu hisse senedinde alıyorsa yükselir, satıyorsa düşer. Böyle bir algı yaratılmış durumda. Ama hisse senedi iki yüz liradan iki yüz elli lira bölgesine, hatta iki yüz altmış bölgesine kadar uzanmış mıydı? O bölgeye uzanarak uzandığı o tepki hareketinde hisse senedinde sürekli Bankof satış tarafındaydı. Ama önemli kurumlarda hem maliyet ortalamalarını hem de alan kurumları gezen rahatlıkla izleyebilmiştik. Haftalıkta özellikle hissede iş yatırım, yapı kredi, vakıf, garanti. Bakın bu hisse senetlerini hissenin haftalığında da net bir şekilde görürsünüz. Hisse senedinde, e, günlük bazda aracı kurum A K D'sinde de görürsünüz. Hani aracı kurum dağılımını gördüğümüz bizim, yani şu an gördüğünüz ekran aracı kurum dağılımı, yani gün içerisinde hisseyi kimin alıp sattığını gösterir ama nette kimin için aldıklarını göstermez. Yani kime virmanlandığını göstermez. Şimdi bunun net takaslarına baktığımız zaman da şöyle gördüğünüz gibi son iki gün içinde iş yatırım aldığı için onu şu an göremeyeceğiz haftalık net takasta ama iki gün sonra net göstereceğim size. Gördüğünüz gibi Bankof'un üç yüz bin lotluk alış satışına karşılık üç yüz seksen dört bin lot civarında iş yatırımın hakim pozisyonda satışların yüzde ellisini karşıladığını gösteriyor gördüğünüz gibi. E, satışların yüzde otuz dokuzluk kısmını da gördüğünüz gibi bu ayın sekizinden onuna kadar gerçekleşen üç iş günü içerisinde satışların büyük bir çoğunluğunu gördüğünüz gibi iş yatırım tek başına karşılamış ve vakıf, garanti, e, yapı kredi. Bakın bu üç kurum bu hisse senedinde yoğun olarak işlem görürsünüz. Bunların hepsinin ters tarafta olduğu günlerde bu hisse senedinin daha fazla agresif düştüğünü görürsünüz ya da pozitif taraftaysa daha dirayetli olduğunu görürsünüz. Yani aracı kurum dağılımı, takas analizi oldukça birbirinden E, net takaslar, özellikle hızlı takas dediğimiz o takaslar çok birbirine bağlıdır. Maliyetlerini iyi takip ederseniz o hisse senedinde genel itibariyle çok fazla zarar işlem gerçekleştirmezler. Ayın yirmi dokuzundan beri, yani hissenin sermaye artırım kararı aldığı günden beri gerçekleşen işlemlere bakarsanız, ayın yirmi dokuzundan ayın beşine kadar gerçekleşen işlem özellikle e, o dönemde de iki yüz elli dokuz bin lot civarında Bankof'un satışı var. Yapı Kredi tarafında da Garanti, Vakıf gördüğünüz gibi yine en önemli grup. Onların bu satışların genel itibariyle hepsini karşıladığını gözlemliyoruz. Yani hisse senedinde sadece bir hacim yaratılmış ve önemli bir de- destek bölgesi, trend desteği bölgesinde tutulmaya çalışılıyor. Yani hisse senedinin aşağı doğru gitmeye niyeti pek yok ama yukarı doğru fırsat bulduğu zaman atak gerçekleştirecek demektir bu da. Kısa vadede bunları takip edebilirsiniz. Hisse senedinde dediğim gibi iki yüz elli bölgesinin aşılması hisse senedi arzunun birazcık daha artmasına sebebiyet verecektir. Şu an buralarda dolaşması hisse senedi için yön tayini için kararsız bir yapıya işaret olduğunu göstermekte. Ama dediğim gibi orta ve uzun vadede kesinlikle ben hem bedellisine katılacağım hem de e, uzun vadede toplamayı topladığım için hisse senedini e, analizlerini bol bol yapmaya çalışacağım sizler için. Şöyle Ereğli'ye geçelim. Ereğli ile geçtiğimiz günlerde analiz yapmıştık. E, tabii demir çelik sektöründen yatırımcılar oldukça uzaklaştığı için hisse senedinin pek videosu izlenmemişti. Hisse senedinin şimdi bizim için en önemli bölgeleri neresiydi? kırk iki bölgesiydi. kırk iki bölgesi aşılırsa hissenin hacim kazanabileceğinden bahsetmiştik videoda. Bu bölge e, üstünde hissenin birazcık daha güçlü bir kılavuzla hareket etti ve hisse senedinde son ayda biliyorsunuz önemli miktarda kimin alışı vardı? Emeklilik fonunun alışı vardı. Bakın emeklilik fonu en son böyle yüklü alımlar yaptığında Mayıs ayıydı. Yani Mayıs ayında aldılar hisse senedini, o zaman güçlü miktarda almışlardı. Hani piyasanın böyle zıpladığı yer var ya, hani, e, talihsiz depremden sonra. İlk piyasanın kalkış haftası olan Mayıs başında yüklü miktarda fonların alışı olmuştu. Biliyorsunuz borsadaki fonların payları da yükseltilmişti o dönemde, emeklilik fonların payları ve yoğun işlemleri bu kurumlara olmuştu. Şu an gördüğünüz gibi ona güçlü alımlarına dikkat çekmiştik ve önemli bir trend hareketinin hemen başında olduğundan bahsetmiştik. Haftalıklarda beş milyon lotla yine emeklilik fonu hakim oyuncu pozisyonda ama hisse senedinde aylıkta bakar mısınız? En iyi işlem yapan yabancı Citibank ve Deutsche Bank gözüküyor ve ellerinde gördüğünüz gibi yedi milyon küsur civarında bir lot miktarı bulunmakta. Ama hisse senedinin bugün gerçekleşen işlemlerine baktığımız zaman aracı kurum dağılımında Bankof'un dört nokta dokuz milyon lot aldığını görüyoruz ve kırk dört kırk ortalamayla. Ünlü de genelde yabancı hesaplara virmanlanan, e, işlem yapan kurumlardan iki gün sonra görürsünüz bakın. Ya da o da üç nokta dört milyon civarında almış. Bakın neredeyse, e, yüklü miktarda gerçekleşen işlem gene bir ayda aldığı yabancının lot miktarını bir günde soktuğunu görüyorsunuz. Neden? Çünkü önemli bir direnç noktası yukarı yönde aşılmış. Bakın şu kırmızı çizgi. Şu bizim destek noktamızdı. Bunu artık şöyle yeşil yapalım. Şu kırmızı nokta yukarı aşılması bizim için çok değerli. Bunun üzerinde kalması hisse senedinde kısa sürede, yani Önümüzdeki seanslarda kırk altı buçuk seviyesi direnç olarak çalışacak. Benim gönlümden geçen hisse senedinin bu bölgeyi, e, hızlıca geçip, çünkü hacmi yakalamış şu anda. Şurada tepe noktası yani kırk dokuz bölgesine kadar hisseyi atak gerçekleştirip buradan bir kırk yedi bölgesine doğru bir düzeltme gerçekleştirebilir. Neden diyoruz bunu? Hisse senedinde önemli miktarda kırılım da söz konusu. Bu yüzden bizim için oldukça dikkat çekici. Şöyle destek noktalarından da bahsedelim. Çünkü, e, ha, pardon, sözümü unuttum. R S I değeri yaklaşık yetmiş, e, bölgesine ulaşmış olacak. Yani şöyle bir yüzde beş altı daha yaparsa hani hisse senedi, e, R S I değeri yetmiş değerine ulaşmış olacak ve hissenin yoğun olarak bu bölgeden aşırı alım noktasından bir kar satışı yaşa-, yaşadığını görüyoruz. O yüzden, e, kırk dokuz bölgesinden bir kırk yedi bölgesine bir sarkma hissenin şişkinliğini alır diye değerlendiriyoruz ama illa oradan dönecek diye bir şey de söz konusu değil. Yani, e, yabancının kar satışı yaptığı günlere dikkat ederseniz o günlerde hafif kar satışının devamlılığı kısa sürecek, böyle yüzde üçlük yüzde dörtlük kayıplara düzeltme diyebileceğimiz hareketler gerçekleşebilir. Kısa vadede gördüğünüz gibi güçlü bir hacimle kırılan nokta artık kırk dört otuz bizim için önemli bir destek seviyesi yarın itibariyle. Bu bölgenin altına hissenin gelmesini arzu etmiyoruz. Bunun altına gelmesi demek hissenin yeniden güç kaybetmesi demek ve burada yatırımcıların av olduğu anlamına gelir. Lütfen bunlara dikkat edelim. E, hisse senetlerindeki hareketlilik bizim için çok değerli ama aynı zamanda önlem almam, almamız için de bizim için önemli uyarılar da barındırır içerisinde. Şöyle bir maça geçelim mi? Hisse senedinde geçelim. BİMAŞ yabancının bayıldığı bir hisse senedi ve genel itibariyle başladığı zaman güçlü yükselişler elde etmesiyle bilinen bir tahta. Ve hissenin bakın zirvesini ne zaman test etmişti? üç yüz yirmi beş bölgesini Ekim ayının başında. Ekim ayının başından beri hisse senedi iki yüz yetmişlere kadar düştü. Tekrar buralara kadar geldi. Ama geçilemeyen bir kale var, bakın görüyor musunuz? üç yüz yirmi beş bölgesi. Şu an hisse senedinde bizim için çok değerli bir direnç noktası. Yani burası aşılırsa bu hisse hacimde belki ilk beşe bile girer. Aynı Ereğli gibi güçlü bir yüzde beş altı hareket de gerçekleştirebilir. Çünkü hisse senedinin çok önemli bir direnç noktası tekrar test edilmeye geliyor ve uzun vadeden sonra gelindiği için hisse bu bölgeyi artık bence noktaya ulaşırsa rahat geçecektir. Şirketin takaslarına baktığımızda hafta başından beri gerçekleşen işlemlerde bakın Ak Yatırım'ın üç nokta dokuz milyon lotluk bir girişi olduğunu gözlemliyoruz. Ve H S B C'nin bir nokta üç milyon civarında yabancı genel itibariyle H S B C'nin yaptığı işlemler, ünlü de genelde yabancı işlemlerin, e, virmanlandığı sene kurumlardan oluyor. Hani bu her zaman böyle değil ama şöyle takasları sık sık incelediğimiz için genelde bu şekilde olduğunu gözlemliyoruz.
Hisse senedinde haftalıkta yabancının bir buçuk milyonluk alışı var gördüğünüz gibi. Bu net takas. Bunda son iki günün takası gerçek içinde yok. Son iki gündeki takasta da hisse senedinde Ak Yatırım tarafında üç nokta dokuz milyon lotluk bir giriş olduğunu gözlemliyoruz. Şöyle aylığa baktığımız zaman da hisse senedinde Citibank'ın dört milyon lot. Bakın satışların, tüm satışların bir ay içerisinde gerçekleşen satışların yüzde seksen dördünü tek başına Citibank gerçek, e, ka-, e, karşılamış satışlarını. Yani alışların, e, neredeyse yüzde seksen dördü kendisinde ve yüz seksen bir milyon lotla hakim pozisyonda. Bakın hissenin yüzde kırk bir buçuğu onun elinde. Yani Citibank bugün hisse senedinde ne olması gerekiyorsa ona karar veren kurum demektir. O satarsa düşer, o alırsa yükselir. Hisse senedinde özellikle son, e, gerçekleşen bakın Ak Yatırım. Bu Ak Yatırım muhtemelen yabancının, e, işlemlerin gerçekleştiği yabancılar arası geçecek bu muhtemelen bu lot görürsünüz. Onu analizini yaparız isterseniz iki gün sonra ben size olmasa Twitter ya da YouTube'un topluluk kısmından şöyle bir hem görüntü paylaşırım hem bu videoyu hatırlarsanız. Bakın üç yüz on bir bin, e, üç yüz on bir T L'lik lot maliyetiyle dört milyon yakın bir lot maliyeti var. Bu oldukça yüksek bir rakam. Bu da muhtemelen yabancı hesaplara virmanlanacak. Yani hisse sanki bu hafta bu bölgeyi yukarı yönde geçecek gibi. Peki geçerse nerelere ulaşabilir? Hisse senedi üç yüz yirmi beş bölgesini şurada kırmızıyı yukarı yönde kesince bakın epeydir burayı test ediyor. Şuradaki siyah banda kadar ilk hareketi gerçekleşir hisse senedinde. Bu da yani, e, önümüzdeki birkaç gün için üç yüz otuz bir buçuk üç yüz otuz üç arasına denk gelecek direnç noktası olarak. Bu bölgeyi yukarı yönde açtığında önünde geniş bir alan olacak. Bu geniş alanda hisse senedi kısa sürede hisse senedini üç yüz altmış bölgesine kadar pozisyon yaratabilir durumda olacak. Peki çok dört milyon lotluk bir alışın gerçekleştiği Ak Yatırım hesaplarında üç yüz on bir bölgesi hem ortalama, maliyet ortalaması olarak orası gözüküyor. O yüzden üç yüz on bir bölgesi bizim için önemli bir destek demek olacak. Ve bu bölgenin altına üç yüz yedi bölgesine kadar sarkabilir hisse senedi. Ama yüklü miktarda son aylıkta çok ciddi rakamlar, yani milyar T, milyar T L'nin üzerinde rakamlar yabancılar tarafından fonlandığı için BİMAŞ bu hisse senedi kısa vadede olası piyasa dalgalanmalarında en fazla hafif bir düzeltme yapar ama yoluna devam eder. Dostlar yine anlamadığınız, kafanıza takılan takaslarla ilgili bir probleminiz olursa, e, ve takibini istediğiniz, analizini istediğiniz senetler varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ben müsaitlik duruma göre mutlaka elimden geldiğince onlarla ilgili şöyle kısaca bilgiler paylaşmaya çalışacağım sizlerle ilgili. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı haftalar.